BMC Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, Ağustos ayında ilk tankların Kara Kuvvetleri'ne teslim edileceğini duyurdu. Altay tanklarının, 2025 yılı Ağustos ayı itibarıyla Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmeye başlanacağını belirten Tosyalı, “Tahmininizden çok daha yüksek kabiliyetlere, daha fazla fonksiyona sahip mükemmel bir araç üretiyoruz,” dedi. Tosyalı, savunma sanayindeki dışa bağımlılığın motor tedariki nedeniyle büyük sıkıntılara yol açtığını belirterek, “Yurt dışından alınan her motor için taahhütname veriyorsunuz. Bu motorları ihraç edemezsiniz, bazı operasyonlarda kullanamazsınız. Elinizi kolunuzu değil, dilinizi bile bağlıyorlar,” ifadelerini kullandı. Bu durumun Altay Tankı projesinde gecikmelere yol açtığını anlatan Tosyalı, ilk prototipte yabancı motor tercih edilince, siyasi gerekçelerle tedarikçi motoru vermeyi reddetti. Proje tekrar akamete uğradı dedi. Bu sürecin ardından kurulan BMC Power, Türk savunma sanayine yönelik güç grubu üretimi amacıyla faaliyete geçti. İlk etapta 400 ve 600 beygirlik motorların üretildiğini söyleyen Tosyalı, son olarak 1000 beygirlik fırtına obüs motorları ile 1500 beygirlik Altay tank motoru Batu'nun da geliştirilip test aşamasına getirildiğini ifade etti. Tosyalı, yerli motorların artık fiilen kullanıma geçtiğini de şu sözlerle açıkladı. Geçtiğimiz ay İzmir'de büyük bir törenle Kirpi ve Vuran aracımızı yerli motorla ilk defa buluşturup kuvvetlerimize teslim ettik. Bu, Türk savunma sanayi için bir ilkti. Daha önce yurt dışından alınan motorlar nedeniyle bu araçlar operasyonel olarak kısıtlanıyordu. Yeni nesil motorların araçlara entegrasyonu için uzun soluklu test süreçlerinin gerektiğini belirten Tosyalı, her şey yolunda gitse bile 5000 ila 10.000 saatlik testlere tabi tutulmaları gerekiyor. Savunma sanayinde her şey detaylı anlatılmaz, anlatılmaması da gerekir. Bu süreçte bunu öğrendik ifadelerini kullandı. BMC'nin Sakarya'daki tank üretim tesisi hakkında da bilgi veren Tosyalı, öyle bir tesis kuruyoruz ki, yüzlerce yıl bu ülkenin kara savunma sanayinin kuluçka merkezi olacak. Etrafı karınca gibi tedarikçilerle dolu, bu da hem rekabeti hem yeni yatırımları tetikliyor diyerek tesisin stratejik önemini vurguladı. Tosyalı, Altay Tankı'nın artık sadece bir proje değil, genişleyen bir savunma ekosisteminin sembolü haline geldiğini belirtti. Tank artık bizim kontrolümüzün de ötesinde, Türkiye'nin savunma vizyonunun simgesi oldu. Toplamda 840 bin metrekarelik bir alana kurulan tesis,